MasterChef Sezer bakın Çağatay'ı nasıl yerin dibine soktu. Gerçekleri tek tek ifşaladı. Çağatay cevap dahi veremedi. Peki bu ikili arasında neler yaşandı? Ve Sezer neden bu kadar sinirlendi ve Çağatay'ı yerin dibine soktu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Sezer'i mi yoksa Çağatay'ı mı daha çok seviyorsun? Ya da ikisini de sevmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi son zamanlarda MasterChef'teki tüm dengeler değişiyor. Önceden erkekler biraz daha fazla kendi aralarında birbirlerini tutsalar da bu durum tamamen değişti. Çünkü mesela en basitinden Çağatay ile Sezer'in arası çok iyiydi. Ama artık Çağatay, Aslı ve Gizem'le takılıyor. Ve bunun gibi binlerce örnek var. Ve eski dostlukların hepsi bozuldu. Bu yüzden Sezer oy kullanırken bir oyunu Çağatay'a attı. Ve tam olarak şunları söyledi. Sen dokunulmazlıklarda çok iyisin. Lakin bireysel olanlarda. Bireysel dokunulmazlıklarda harika tabaklar yapıyorsun. Ya kazanıyorsun ya da ikinci olarak dönüyorsun. Hiç elin boş döndüğünü görmedim. Fakat iş takım oyunlarına gelince hiçbir başarın yok. Takıma en ufak bir katkı dahi sağlamıyorsun haftalardır. Ama bireysel bir oyun olduğu zaman var ya kimse eline su dökemez. Hep şefler öne çağırıyor seni. Bireysel oldum elinden geleni yapıyorsun ama sonrasında takım kazanmış kaybetmiş umurunda bile değil. Kendine gel bir an önce. Yoksa kendine getirirler diyerek sert bir uyarıda bulundu. Çağatay kendini savunacaktı fakat Gizem onu tuttu. Zaten çok da savunulacak bir yanı yok. Haftalardır takım oyunu kazanamıyor. Ama gerçekten her bireysellikte en önde. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.